Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugün tarlamda yetiştirmiş olduğum salçalık domateslerimi sizlere göstermek istiyorum. Tarlama iki sıra ben salçalık domates dikmiştim fide olarak ve sürekli bakımlarını yaptım bu domateslerimin. Çok şükür beni mahcup etmediler. Her tevekten inanın 30 kilo domates kaldırmaktayım şu an. Bugün o kaldırmış olduğum domatesleri fidesinin üstünde, yani domates teveklerinin üstünde göstermek istedim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Şimdi dilerseniz domateslerimi sizlere tek tek göstermeye başlayayım. Şu an görmüş olduğunuz sadece bir tevek. Gördüğünüz gibi her tevekte yaklaşık 30 kilo kadar domates çıkmakta. Daha şu an kızarma aşamasında bunlar. Kimi kızardı. Şu an kızarmış domateslerimden de göstermek isterim. Demiş olduğum gibi ben her tevekten 30 kilo civarında domates kaldırmaktayım. Bunun sırrı nedir diye soracak olursanız, ben tarlamda iki tane doğal gübre kullanıyorum. Bunlardan bir tanesi ahır gübresi, bir tanesi de güvercin gübresi. Bu ikisi domateslerimi kudurtmakta, yani çok ürün vermesini sağlamakta. Şimdi diğer domateslerime de bakalım. Şöyle görüyorsunuz. Kimileri kızardı, kimileri de kızarma aşamasında. Ben domateslerimin sulamasını 3 günde bir yapmaktayım. Hava sıcaklığına göre bu sulama işlemi biraz değişiklik gösterebilir. Her tevek gördüğünüz gibi domateslerini verdi. İlerleyelim biraz daha.
Gördüğünüz gibi domateslerim çok şükür maşallahı var. Biraz daha domateslerim kızarmaya başlayınca inşallah toplamaya da başlayacağız. Şu an daha toplamıyorum. Topladıktan sonra bu salçalık domateslerimizden kendimize salça kaynatacağız. Salça kaynatma videosu da yapacağım sizlere. Doğal ev salçası nasıl yapılıyor? Onu da ilerleyen zamanlardaki paylaşımlarımın içerisinde inşallah göreceksiniz. Bugün sizlere tarlamda yetiştirmiş olduğum salçalık domatesleri göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir paylaşım olmuştur. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa paylaşım altındaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza elimden geldiği sürece cevap vermeye çalışırım. Böylelikle bir paylaşımın daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.